Devlete ciddiyet, millete hürriyet bizimle gelecek.
Dolar 10 lira olacak, 25 lira olacak ya. Şu olsa da bu olsa da çok beklersiniz.
Ekonomi PowerPoint sunumlarıyla değil, yatırımla, üretimle ayağa kalkar. Bak burası önemli.
Berat Albayrak sosyal medyadan istifasını duyurdu.
Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Biz Esad kardeşimle iki ülke arasındaki meseleleri konuştuk. Ey katil Esed!
Beşar Esad'ı bir siyasi olarak kabul etmiyor. O devlet terörü estiren bir terörist.
Sayın Erdoğan, sinirini yenemiyorsan, rasyonel olamıyorsan ben Suriye'ye gidip Esad'la görüşmeye, bu problemi çözmeye hazırım.
Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz. 31 Mart seçimlerinde de Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi ile de bir araya geldi.
Görünen o ki Sayın Erdoğan seçimini Binali Bey'den yana değil, Sisi'den yana kullanmaya karar vermiş.
Rabia'yı unutma.
Rabia işareti yapa yapa gezdiği elini Sisi'ye kaptırmış, Esma'nın onurunu da Katar'da bırakıp gelmiş oldu. Şu devlet insanı ağırlığına bakar mısınız? Şu devlet ciddiyetine bakar mısınız?
Ankara'nın marka değerini artıracağına inandığım bu önemli projenin hayata geçmesinde katkısı olan tüm kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın törenle açtığı Anka Park'ın 15 ay sonraki hali.
Belediye maliyeti 700-750 milyon dolar arası, orası batıyor.
Anka Park, Türkiye'de bugüne kadar yapılmış pek çok yolsuzluğun, israfın somut hepinizin gördüğü hali bu. Bilim yok burada, akıl yok burada. Çok ciddi bir sizin cebinizden alıp bu cebe koyma var.